Evet arkadaşlar, bugün yeni bir map oynuyoruz. Yanımda Tunay var.
Selamun aleyküm.
Bak o Yusuf'un lafını çalma diyorum oğlum ben sana. Çocuğun lafını çaldın gitti kaldı sende. Tunay.
Arkadaş ne?
Arkadaşımızdan da biraz değişik, Tunay Tunay yamuk. Normalde ne yapalım? Evet başlıyoruz.
Ben geçtim Süleyman seni.
Al işte.
Allah.
Lan daha demin de.
Şey...
Aha lan burada çek T P'lendim. Sen checkpoint olunca herhalde ben de geliyorum.
Hayır, yatak yatakta uyumam lazım.
Ha herhalde ben daha demin uyumuştum. Doğru değil ya. Video başlatmadan önce biraz oynamıştım. Ya tam uyumana gerek yok ki. Sadece biraz yat, checkpoint alıyor.
Biliyorum.
Abi.
Kalktım. Arkadaşlar ben videoyu çekmeden önce bok gibi oynuyordum.
Şimdi ben, ben kötü oynuyorum.
Şimdi arkadaşımız kötü oynuyor. Süleyman neredesin?
Ben çok <laughs> gerideyim. Hello.
Ya Süleyman T P'lenme ya.
İyi tam T P'lenmem bir daha.
Ya Süleyman öldüm ya. Sen gelme geri. Nerede olduysan oraya git ya.
Tamam şu an oradayım.
Dikkatimi bozuyorsun.
Geldim.
Arkadaşlar beş yüz blok.
Map'ın adı mı?
Hayır. Her yerde beş yüz tane blok var.
Yat. Oh be. Time set çekiyorum gene.
Bekle. T P.
Ya T P'lenme lan.
Sen T P'lendin.
Hop ben de aldım. Bak herkesin birkaç T P hakkı olsun.
Bir daha.
Karpuzlar! Karpuzlar için yere düştüm.
Süleyman sen niye düşüyorsun? Kal orada, T P'leneceğim oraya. Checkpoint çekeceğim. Heh. Tamam.
Tamam bundan sonra bir daha T P yok.
Tamam. Sen, benim de bir tane yaptım ben. Beyler arkadaki sesler için özür dilerim.
Kardeşin ha. Abi! Yapamadım bak ya.
Hey hile yok.
Bak yapacaktım.
Bak da hile sayılır. Asla.
Tamam. Hızlanacağım burada.
Bak Sparta. Bak yapalım. Olmuyor ki bak.
Ananın
Gözleri kara. Babanın telefonu Nokia.
videoda küfür etmek serbest mi?
Telefak yemek istiyorsan et.
Yok, telif istemiyorum. Zaten benim kanalım değil.
Şaka yapıyorum oğlum.
Hey!
Et et. Ben onu, sen istediğin şeyi söyle.
Hey geliyorum.
Ben merak etme, onu editte şey yapacağım.
Silersin değil mi Süleyman kankam?
Silerim silerim.
Arkadaşlar tesadüf. Aynı yerde aynı okulda okuyoruz. Şaka şaka. Biz kaç yıldır tanışıyoruz.
Yok lan, aynı okulda okuyoruz iki yıldır.
Salak. Karpuzu kırdın mı lan oradaki?
Kırdım. Lan niye kapıyorsun burayı? Aa, burada basamak varmış.
Ay benim salak kardeşim. Ay kardeşim diyorum lan. Ya bak atlamıyor. Aynı anda düştük. T P'lenecektin değil mi? T P'lenecektin.
Top yazdım.
Doğru söyle. Bitirseydim T P'lenecektin.
Top yazdım ha. Mouse hassasiyet. Parlak yapmayayım ya. Bayağı parlak olsun ama.
Ananın
Of, şu parlaklık çok şekil.
Süleyman ben vallahi game mode alacağım ama.
Ya almaya yok. Opunu alırım. Tipi bile atamazsın.
Sen bak öldü. Ölüşünü gördüm Süleyman.
Çok güzel öldüm değil mi?
Aynen.
Arkadaş premium'a girdiği için bilerek skinsiz. O premium hesabıyla girdi. Ben daha tabi premium'la girmedim. Skinim olsun diye. Bak e, yapma.
Süleyman T P'leniyor.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapı çaldı. Değil mi Tunaycığım?
Evet beyler ben aslında şuradaydım. Geri zekalı beni yanına çekti. Bak yine yanıma T P'lendi arkadaşlar.
T P'lemedim. Teker teker geldim. Videoda gör görürsün.
Tamam atarsın videoyu.
Of, bir saattir konuşuyormuşuz ha. Dur şöyle kapatayım da adamlar boş ver.
Vay anasını. Tamam.
Of of, bak yaptım. Vallahi bakın alası yaptım.
Kim?
Ben ta atlanmayacak yerden atlan, atlanmayacak yere atladım. İleriye. Ah, sen de gitmişsin lan. Yattın mı sen?
Arkadaş. Ne?
Yattın mı? Sabah olacak ha.
Arkadaşlar sen benim böyle ezik durduğuma bakmayın. Normalde proyum. Ama şu ekranı paylaşımda olduğu için oyunun kasıyor.
Ya tabi tabi.
Bir de
Kapat ekranı.
Süleyman'ın çektiği bir tane program var. İsmi neyse.
Camtasiya.
Camset diye bir tane program var. Bir de onu iniyor. Onun için çok kasıyor.
Süleyman şu an bilgisayarımın halini biliyor. Arkadaşlar ben bunu bitirmiştim. Süleyman beni geriye almasaydı.
Almadığından yalancı yere düşsün, gördük.
Öyle demiyorum arkadaşlar. Ben ilk bunu çok farklı sollamıştım. Dedi, kapı çalmıştı, video durdurmuştu.
Yalancı.
Ben bunu...
Ha geldim. Tamam ben geçtim.
Tamam.
İstersen T P at, istersen atma. Al işte T P'len çocuk direkt.
Atmadım.
Benim de bir T P hakkım var.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar e, yanımda bir şeyler var, size söyleyeyim, canınız çeker. Onu yiyorum, o yüzden affedersiniz.
Sucuk yiyor.
Hmm.
<laughs> Sucuk yiyor beyler. Anasının
Akşam yemeğinde sucuk, çok haklısın.
o beyler
Arkadaşlar sarma yiyorum.
yumurtalı sucuk yiyor.
<laughs> Tam döverim seni. Yalan atma. Düştüm. Sarmayı çok severim beyler.
Kapak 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 kapak. Arkadaşlar burada pro var. En zorlu yerlerden. En bokluk yerlerden gidiyorum şu an. Arkadaşlar bana vuracaktı, gördünüz mü? Bana vuracak gibi baktı.
Zaten vuracaktır.
Bakın Süleyman'ın zihnini bile okuyorum artık.
O kadar beni tanıdın ki.
Oğlum benimki camda değil, siyah sekiz, seninki kaç?
Ne?
Camda siyah sekiz.
Benimki yedi.
Bana niye sekizini indirdin o zaman?
Canım istedi.
İki yumurta bir sucuk. Ee. Aa video programı.
Senin şu fe- arkadaşlar takım isterseniz biz ikimiz de Fenerbahçeliyiz değil mi Tunay'cığım?
Aynen bebekler.
Şu Fenerbahçe olayını anlat. Hikaye.
Aa, bak telif hak yer oğlum.
Anlat anlat.
Arkadaşlar. Ne? Geliyorum. Arkadaşlar şimdi.
Welcome to the new Camtasia Studio.
<laughs>
We encourage you to watch and play with this Getting Started to learn some of the most important concepts of using the editor.
Arkadaşlar çocuk İngilizce konuşmaya başladı.
Heh.
Bir dakika arkadaşlar.
If you
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sen arkadaşlar. Sizlerle çekiyoruz. Süleyman var yanımda.
Ah, arkadaşlar sus lan.
Süleyman. Süleyman.
Arkadaşlar çocuk gene kendisi de şey çekmeye başladı. Video. Daha yeni bu çekmeye başladı.
Vallahi İnanmıyorsan sana linkini atacağım, görürsün. Öldüm arkadaşlar bakın. Pro ben şey şeyle oynuyorum.
Ben geçtim.
Premium'la oynuyorum. Arkadaşlar İbne kesin game mode aldı.
Konuş
Süleyman yalan söyleme. Ana bu ne? Bismillah, hakkını helal et. Ne yapacağız?
Konuşmalara bak, Gravity diyor.
Bak Krivit almış beyler, gördünüz.
Almadım bak. Konuşmalara bak, Gravity almış mıyım?
Süleyman Allah belanı versin.
Canım istiyor, çok güzel. Bak Gravity almış mıyım? Hiçbir yerinde almamışım.
Neredesin Süleyman?
Oha! Beni en başa attı.
Ben de geldim yanına. Allah belanı versin Süleyman.
Bir dakika arkadaşlar, biz buraya geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Korkudan Gravity'yi aldık ve olduğumuz yerden devam ediyoruz. Artık T N T patladı ve böyle oldu.
Bekle. Süleyman Allah belanı versin. Bir dur olduğun yerde.
Ya T P'lenme yok abi ya.
Bekle, ben buradaydım, ölmüştüm.
Biz şimdi buraya nasıl gideceğiz?
Şeyleri çok kolay.
Nasıl?
Geronimo.
Aa, oraya mı gideceğiz?
Evet.
Al işte, ben öyle sanmamıştım.
Şimdi ben buraları bilmiyorum.
Game modu almıştım. Aptal.
Arkadaşlar ben devam ediyorum.
Oğlum ya yatak yat yat yatmak candır gerisi candır.
Akşam yap. Akşam yap. Akşam yap. Akşam yap.
Bu akşam yaptım, ne yapacağız şimdi? Yat yat ya, ne yapalım?
Lan yat. Heh, kalktım ben.
Yatağa yatamıyorum.
Ben
Daha oldu, yatamıyorum.
hakkımınla öleceğim. O lanet pislik. Lavlardan. Beyler bu lavlı yerler çok fena biliyorsunuz.
Tamam ben yattım. Oh çok ba bakçıyım.
Beyler adam lavda yüzüyor, yüzüyor ya. Oğlum suda yüzeceğine lavda niye yüzüyor?
Aa, ben lavı çok severim. Çok sıcak filan. Ee, sıcak sıcak suyu ben çok severim yani. Ya, sıcak su sıcak sudur abiciğim. Çok güzeldir.
Arkadaşlar arkadaş
En sıcak su da lavadır.
bekleyin arkadaşlar. Biz şu salak yeri ben geçemiyorum.
This is Sparta geçtim.
Süleyman sen bekleyin arkadaşlar. Bir on saniye verin bana.
Oh! Yanlışlıkla buraya atladım mal gibi.
Ne?
Mikrofonu sustur lan. Fail istemeyiz.
Arkadaşlar geri döndüm. Yanımda Süleyman'ın salaklığı var. Yeniden de o. Süleyman biz burayı nasıl geçeceğiz dostum?
Bak game mode yok. Ben şu ana kadar hiç game mode olmadım.
Aldım.
Nerede aldım lan?
Buraya gelmek için.
Ya oraya gelmek için aldım. O T N T'li yer patlamıştı.
Süleyman Allah aşkına şurada game mode alalım. Atlanmıyor.
Yo yo yo. Ben atlıyorum. Sen atlamıyorsun.
Atlanmıyor oğlum.
Gerileceksin oğlum. Yataklardan gerileceksin. Bam. Atlayacaksın.
Huu, amın. Atlanmıyor ya. Abi ben game mode alacağım ama yeter.
Ya ben atlıyorum. Game mode olursan D F atarım.
Bak ben geçtim.
Anam. Am! Bak atlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atlamıyor ya.
Ben sana geçince de böyle atlamıyor diyeceğim. Ama <laughs>
Süleyman düşüşünü gördüm. Vursaydım şu an direkt yanıma gelirdin de. Vurmak istemedim. Acıdım.
Hadi Tuna iki tane blok geldi.
Sus sus. Süleyman iki tane blok var. Kazanır mı? Ya! Süleyman bak. Ya bak.
kazandım. Yaptım ama.
Buradan nereye atlayacağız bebeğim?
Lan!
Süleyman biz yanlışlıkla blok kırmış olmayalım.
Abi ya bak döverim seni ama.
Abi sen uyumadın mı?
Oğlum sen uyumadın tabi. Sen hep bana şey yapıyorsun.
Abi buradan buraya atlam.
Sen hep bana tepkileniyordun. Bir kere de ben tepkilendim.
İstediğin kadar. Ya bak.
Oğlum bak tepkilenmedim yaptım.
Bak. Abi yine anladım. Merdiven var yanda. Bak. Arkadaşlar oradaki gibi yapıyoruz abi ya.
Nerede var merdiven?
Bak şurada. Direkt atla. Blon direkt.
Of gördüm. Gördüm. Buraya nasıl yetişeceğiz ki?
Yetiştim. Yetiştim. Sakın tipilenme Süleyman.
Oh. Tamam.
İpasula ölecek. Allah.
Ananı.
Tepat dedim.
Hop ben de geçtim.
Arkadaşlar bok gibi oynuyoruz. Bokun bok gibisi. İnsan sıçar boku simsiyah olur ya. Biz bembeyaz bok gibi oynuyoruz. Arkadaşlar ben on saniye videoyu dur, beş saniye videoyu durdurup geliyorum.
Arkadaşlar ben de durdurayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaş <laughs> ben bunu söyleyeceğim. Arkadaş bir dakika arkadaşlar kapı çalıyor. Evet arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çıkıyorum serverden.
Askerim Süleyman'ın
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben görüşürüz.
Bye. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ana.
<laughs> Tamam düştü.
Arkadaşlar son yerde düştüm. Ben de yatayım hemen, tamam. Süleyman.
Dur video kaç dakika olmuş? Uzun olduysa bitireyim. on dakika olmuş.
Şey, benimki...
Evet arkadaşlar videoyu hemen durduralım. Direkt ikinci partı açacağız. Şuraya geçelim direkt. Ya da geçmeyelim.
Geçelim, ben hala video açacağım. Benimki...
Sen bekle. Abi sen kaydedeceksin sanki ya. Evet arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Evet ben yeni kanal açacağım.
Zaten saniye içinde yüklenecek ikisi de. Evet, goodbye.